<laughs> Ne oldu lan? He, çocuğunu dövdüm gözünün önünde. <laughs> Tamam tamam. Şöyle kaçayım hemen. O favori evim abi. Yok. Favori evim değil. Bunun üst katı yokmuş, pardon. Ama benziyor. <laughs> Benziyor. Slime'a bak. Burada bekliyor. <laughs> Ha, sanırım şu. Favori evim şu olması gerekiyor. Sanırım bu. Bakayım bu mu? Yok. Bu şey. Yalan. Evet, ikinci katı yok. Yalancı ev bu arkadaşlar. <laughs> Şimdi şunlar da ye abi şöyle. Tamamdır. Burada bir şey yoktu. Burada yatak var. Tamamdır. Bu arada <laughs> neden bağırdım? <laughs> Yanlışlıkla bağırdım, kusura bakma. <laughs> Tamam tamam. Ee, şimdi şu küçüğü de alayım, alayım şöyle arkadaşlar. Küfür ediyordum yanlışlıkla. Ee, şimdi şunları da aldık şöyle. Envantere güzel bir şekilde yerleştirelim. Bununla da bir table yapacağız. Şöyle bir tane table yaptık. Bak, bunu da çubuk yapacaktık. Doğru. Tamam. Aslında çubuğu table'ın içinde de yapabiliriz ama <laughs> ne fark ediyor? Hiçbir şey fark etmiyor abi. Tamam. Ee, şu kılıcı da aldık şöyle. Şunu da şöyle hızlı bir şekilde kırabildiğimiz kadar biliyorsunuz kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu kapıyı da kapattım. Burada bir şey yoktu. Evet. Bu yalancı ağaç değil, pardon. Ağaca niye yalancı dedik la? Ağacın ne suçu var? Ev. Evet. Yalancı ev. Oradan da geçtik. Aa, deri set. Allah, bir tanesini de şey vereceğim. Köylüye vereceğim. Al senin olsun abim. Gerçi sen de var ama kışın üst, üst üste kıyafet giyersin, üşümezsin, tamam. Ee, şimdi şunu da giydik abi şöyle. Bakalım şu evden. <laughs> Oy. Hadi oturmaya mı geldik köylü? Bak bu abim tam partici he. Şarkıyı duydu hemen çıktı dışarıya tabii, değil mi? Değil mi abim? Yok. Müziğin sesini kıs demeye gelmiş baksana. Tipe bak. <laughs> Şöyle yapalım abi. Şimdi şuraya sınırsız su açma. Az önce köylü bana ne yaptı lan? Ee, şuraya bir şey açacağız. <laughs> İster istemez <laughs> şey, şey e, konuşamadım, ses çıkıyor lan. Baksana buraya kazarken bak bak arkadaşlar. İstemeden şarkı çalmış oluyorum. E Heh.
<laughs> Çökme tuşuna basmazsanız su koyamıyorsunuz abi. Böyle bir şey yok. <laughs> Dur dur, suyu da alamadım. E suyu. Tamam. <laughs> Bu bayağı bir sıkıntılıymış ya. Tamam <laughs> tamam. Ama bayağı hoşuma gitti. Ya bu beni uğraştıracak. Lan oğlum. <laughs> Abi bu, bu beni uğraştıracak portal yaparken. Böyle bir şey yok. Ya abi ina- inanamıyorum böyle bir şey olduğuna. Tamam, elim çökme tuşunda. <laughs> Elimi çekmeyeceğim çökme tuşundan. Tamam. Ee, şunları da al. Şunlar en üste koyulacak zaten. Tamam. Dur, nereye gidiyorum? A a a a suyun içinde çalamıyorum lan. <laughs> Çok garip. Abi seçeceğim biliyorum. <laughs> Niye böyle bir blok seçtim? Oha, ne oldu lan? Ya abi çok uğraşıyoruz arkadaşlar şu anda. Bayağı uğraşıyoruz. Baksana. Ne yapıyoruz şu an? Şunlar da al abi şöyle. Ee, şöyle şunları da aldık mı? Su kovam nerede? Gel gel gel. Ya buraya oturacaksın, buraya. He? Bak ya, bana vuruyor. Aha, bir tane daha gördüm. Bir tane daha gördüm. Bir tane daha gördüm. Nerede o, nerede? Nerede? Buradasın, buradasın, buradasın. Tamam gel. Geldi mi? Geldi mi? Geldi. <laughs> Geldi, tamam buradasın. Aha. Ben seni niye görmedim lan? Dur ama fena vurdu. Oturur mu? Abi adamı oturttum yere bak. İnanamıyorum. Abi artık gelmesen mi? Uçurumun köşesindeyim.
Abi burada kaldım. Dur önce canımı doldurmam gerekiyor. <laughs> Nasıl bakıyor? Neden öyle bakıyorsun abi? <laughs> Şunların hepsini at gitsin abi. Şöyle aşağı atladık. <laughs> Çok daha uzağa gidebileceğimizi düşünüyordum. Abi peşimize hemen takıldılar. Biz hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey yapmadığımız halde. Ay geliyor mu? Koyamadım. Kırdı.